Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizinle beraber yeni aldığımız PlayStation beş ile kısa bir video atacağız. Çok zam uzun zamandır böyle uz- video atamıyorduk. O kısa bir video çekip at, e, göndereceğiz size arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım.
Woo! Ben
Arkadaşlar oyunumuzun adı Call of, Da- Call of Duty. Ve bunun amacı böyle işte böyle iki tane kişi zombilerle karşı zombilere karşılık vermeye çalışıyor. Çok dayanamayız bence çünkü çok zor bölümler var.
üç tane bölüm var. Bir tane ev bölümü, dışarıda bölüm ve ada bölümü var.
PlayStation'ınız varsa bunu öneriyoruz arkadaşlar. Bunu oynayabilirsiniz.
Sadece bir tanesinin hikayesi var, o da ada bölüm. <laughs>
Şimdi başlatıyoruz arkadaşlar. Bu arada e, şunları da konsol yerini korusun diye artık arkadaşlar bunu.
İki kişiler.
Normalde bu çıkartabiliyoruz da takabiliyoruz da. Bu biraz daha hasar görmesin diye aldık. O yüzden şimdi de başlatıyoruz. Nazlı zombi.
Bomba.
E, şimdi arkadaşlar buradan online de oynayabiliyorsunuz. E, iki kişilik oynamak istiyorsanız Play Local'a geliyorsunuz. Buraya geldiğinde e, kontrol yapan değil de öbür kişi çarpıya basıyor. Bas Ege çarpıya. Burada bastığında altta ikinci kişi gözüküyor. Gözükürse çarpıya basıyorsunuz. Buradan map'leri seçebiliyorsunuz. Biz bence dış... Şuradan bir bas çarpıya.
Ne?
Um, Tralala tralala nedir?
Bir daha söyle.
Nike'den köpek balığı mı? Yoksa neydi? Elinde sopa tutan birisi mi? Tüh.
Bu tum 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 sabır.
<laughs>
Şimdi iki, bir ve sıfır oyun başlıyor. Burada böyle bir ekran var. Ee, bunu annelerinize ve babalarınıza da önerebilirsiniz. Ee, arkadaşlar bunda bunun olayı zombileri vurarak para kazanıyorsunuz. O paralarla silah alıyorsunuz. Silahlarla da hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Mesela birinci zombi buradan gelecek.
Bu arada hep ben PlayStation kolunu almışımdır ve ben.
Böyle.
Senin çok mu ya?
Biraz çok.
Allah. Korktum.
Arkadaşlar bu oyunu yüklerseniz bu kutu ne derseniz e, böyle mesela atıyorum zombiler atıyorum kardeşimi öldürdü diyelim.
Evet.
Sonra e, o tur bitti ve o burada doğuyor. Oradan e, kendi eşyalarıyla doğmuyor. Mesela silahlarıyla en kötü silahıyla doğuyor. Sonradan gelip buna basıyor ve silahlarını geri alıyor.
Mesela bunun gibi tekli silah.
Ege.
Bismillah. Bak bunu kafanıza geçiririm.
Ve e, o bizim ilk kostüm bir seçtik ya arkadaşlar. Ondayken e, özel güçler onlar böyle zombileri öldürüyorsunuz öldürüyorsunuz özel güç kazanıyorsunuz. O özel güçlerle de zombileri durdurabiliyorsunuz.
Gel.
Farklı şeyler de var ama biz çoğunlukla kostüm biri seçiyoruz. İkisini aynı anda basarsanız bak şu altta çıktı şu an.
L bir R iki.
R, L bir L yok L bir R, R bir, R bire basıyorsunuz aynı anda ve bütün zombiler donuyor mesela. Bunun özel gücü, benim seçtiğimin özel gücü böyle. Ve buradakinin amacı da buradaki kabloları takip ederek oradaki vanaları çevirmek. Mesela birinci buraya gidiyor.
Benim özel gücüm de öyle yaptıktan sonra bana mer mermim bittiği zaman mermi vermek. Benim, benim amacım bu. Yani buna ne zaman özel gücümü kullanacağım ya?
Arkadaşlar mesela buraya yeşil yandı ya. Yeşil yandı ya. Şimdi orada da bir tanesi yeşil yanıyor ama öbürleri yeşil yanmıyor. Şu öbürünü. Sonra arkadaşlar öbür öbür kablonun ucu da
Arkadaş diye diye benim benim de kafam patladı.
Öbür kabloyu da takip ederseniz arkadaşlar buraya geliyor. Burada, buraya da bin e, böyle zombileri öldürerek bin para alıyorsunuz ve buradaki vanayı da çevir. Arkadaşlar evinizde böyle ara ara arkadaşlarınızla iki kişilik veya dört beş kişilik o e, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz oyunlar tanıtacağız size. O yüzden sonra bütün hepsini yaktıktan sonra buradaki kabloya bas Ege. Düğmeye basıyorsunuz.
Dört tane dört tane küçük oyundan oynanan bir tane oyun var. Ben de bir tanesini biliyorum. Adını söyleyeyim şu anlık. Rayman Legends adlı bir oyun. Ama biz bunu sildik galiba.
L bir R ikiye basabilirsiniz canım.
Bu ne ya? Bu ölmüyor.
Bakın mesela arkadaşlar ben düştüm.
Ege bas.
Neredesin?
Ege, Ege L bir R ikiye bas.
Arkadaşlar doğdurmak için de kareye basılı tutuyorsunuz. Ve bu oyunun amacı da hep böyle kaçmak. Ve arkadaşlar bu, bu da kuru kafa. Bütün hepsine tek vurma.
Ne oldu? Ben az önce bug'a girdim. Yani zombinin kafasına şey geçirirken öyle öldüm. O zaman da ölürken kafasına hala geçirmeye başladım. Sen bak sen bana bir baksana, bak yukarıya fırlıyorum. Bak sana bir. Allah!
Arkadaşlar bir de şey e, işte böyle üç bölüm var. O üç bölümde amaçları var. Biz bu e, ikinci bölümdü. Şimdi buradaki bu görevler yaptıktan sonra şuradaki kapıyı açıp gidiyorsunuz. Ama şu anda kırmızı yanıyor. Bunu yeşile çevirmek için de böyle aşağı atlıyorsunuz onların patlattığımız yere. Buradan gidiyorsunuz. Bu kapı açılmıyor mu? O zaman gidip şuradaki jeneratöre kareye basıyorsunuz ve açıyorsunuz. Ve artık burada yeşil yanıyor ve buradan da gidebiliyorsunuz. Bu ikinci bölümün böyle son tarzı bir yeri ama buradan daha devam edebiliyorsunuz.
Bana bir keresinde şuradaki kutudan şey bin T L bozka çıkartmıştım. Ama belki çıkarabilirim şimdi. Şansıma değer bu kutudan.
Arkadaşlar böyle ara ara size iki kişilik oynayacağınız oyunları tanıtacağız. Ve bu videonun da sonuna geldik. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Doğru.
Patladı herhalde orada.